Sabah namazını kıldın mı diye soran Gürsel Tekin'e sormak lazım. Gusül abdestin var mı senin diye. Yani sen kimsin, sabah namazı kim, hayatında hiç alnın secdeye gitmiş mi? Siz değil miydiniz kızların başından böyle örtüleri çekerek sökerek çıkartacaksın, çıkar bunu çıkar diye saldıranlar siz değil miydiniz? Onlar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değil miydi? Onlar Yunan vatandaşı mıydı? Rus vatandaşı mıydı? Namaz kılıyor diye askeriyeden, namaz kılıyor diye memurluktan attığınız, başı örtülü diye askeriye almadığınız o kadınlar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değil miydi? Görevinden ettiğiniz o adamlar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değil miydi? Şimdi mevzu çıplaklığa gelince, şimdi mevzu donsuzluğa gelince mi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı oldu bu kadınlar?
Halil Konakçı Hoca'ya neden saldırıyor bu C H P'liler?
Bunların atasporu bu. Ataspor yapıyorsa güreş. Yani bu doğanlarınki gibi bunların atalarından gelme bu. Hacıya, hocaya, Müslümana saldırmak. Ataları bunların ne yaptı? Adnan Menderes'i astılar. Bunların ataları ne yaptılar? Bin yıllık İslami geleneği, adeti, yönetimi kaldırıp Google'a bile yazdığın zaman dinsiz denen laiklik sistemini getirdiler. Buna karşı gelen hacı hocayı dar ağaçlarında astılar. Gürsel Tekin ve onun avanesi ne yapıyorlar? Atalarının yolundan gidiyorlar. Atasporlarını yapıyorlar. Zaten C H P dediğin zaman göbek adı gibi olmuş onlar ne? Din düşmanlığı. Yani bunlar onu yapıyorlar. Aslında bunların saldırıları Halil Konakçı Hoca değil. Hocanın söyledikleri de değil. Bunlar bundan önce etliye sütlüye karışmayan hocalar oldu mu hiç karışmıyorlar. Ama faiz haram, zina haram, tesettürsüz gezmek haram deyince ne yapıyorlar? Hemen ayağa kalkıyorlar. İşte bunların saldırı sebepleri aslında Halil Konakçı değil. Bunlar asıl sebepleri nedir? Kur'an'adır. Bunların asıl saldırıları Allah'adır. Çünkü bunlar Halil Konakçı Hoca'ya şimdi saldırıyor. Ondan önce Mehmet Boynukalın Hoca'ya saldırdılar. Ondan önce İhsan Şenocak Hoca'ya saldırıyorlar. Devamlı Cübbeli Ahmet Hoca'ya saldırıyorlar. Aslında niye bu saldırılan sebebi? Aslında saldırılan sebebi hocalar değil, Allah Azze ve Celle. Kur'an-ı Kerim'dir. Çünkü hocalar nedir? Peygamberlerin vekilleridir. Peygamber değildirler ama peygamberlerin görevlerini yapıyorlar. Allah'ın bildirdiklerini, Allah'ın söylediklerini ne yapıyorlar? Kullara iletiyorlar, tekrar ediyorlar, söylüyorlar. Halil Konakçı Hoca Allah'ın emrini söylemiş, tesettür emrini söylemiş. Mehmet Boynukalın Hoca faizin haramlığından bahsetmiş. İhsan Şenocak Hoca kadınların pantolon giymesinin haram olduğunu söylemiş. Ne yapmışlar? Bunlar direkt bu hocalara saldırmışlar ve harcamaya çalışmışlar. Şimdi de aynısını Halil Konakçı Hoca yapıyorlar. Yani mevzu Halil Konakçı Hoca değil, mevzu Allah Azze ve Celle ve Kur'an-ı Kerim abi. Şimdi her taraf et parçası deyince, yani bu erkekte de et var, kadında da et var. Biz moloz parçası değiliz abi, beton değiliz yani. Kadınınki de et, bizimki de et. Ama etrafa baktığın zaman erkekte et görebiliyor musun? Erkek pantolonunu giymiş, tişörtünü giymiş. Erkekte hiçbir şey gözükmüyor. Kadına bakıyorsun, her tarafı et. Şimdi erkek ne giyiyor altına? Birçok erkek boxer giyiyor değil mi? Erkeğin giydiği o boxer denen iç çamaşırla kadın sokakta geziyor. Kız sokakta geziyor. Düşünebiliyor musun? Erkek iç